Docker'ı ilk duyduğumuzda genelde gözümüzde biraz büyütürüz. Sanki karmaşık bir teknolojiymiş gibi durur ama aslında çok sakin bir fikrin üzerine kuruludur. Bugün Docker'ı acele etmeden küçük bir hikayeyle sezgisel şekilde anlamaya çalışacağız. Şöyle bir sahne hayal edelim. Masanızın üzerinde küçük metal bir konteyner var. Bu konteynerin içine bir uygulama koyuyorsunuz. Mesela bir Python dosyası. Yanına çalışması için gereken her şeyi ekliyorsunuz. Python sürümü, kütüphaneler, ayarlar. Kapağı kapatıyorsunuz. Artık bu konteyneri isterseniz bir Windows makineye götürebilirsiniz, isterseniz bir Mac'e, isterseniz bir sunucuya. Nerede açarsanız açın, uygulama her yerde aynı şekilde çalışır. İşte Docker'ın temel fikri tam olarak bu. Burada nasıl çalışıyorsa, orada da aynen çalışsın. Bu fikri biraz daha parçalayalım. Docker aslında uygulamanızı ve bağımlılıklarını tek bir pakete toplar. Bu pakete bir image denir. Yani uygulamanın sabit, çekilmiş bir fotoğrafı gibi. Image'ın çalışır haline ise container denir. Yani image tarif gibidir, container ise pişmiş yemek. Bir container'da Python 3.10 olabilir, diğer container'da Node 18 olabilir. Birbirlerini etkilemezler. Her container kendi küçük dünyasında yaşar. Bu izolasyon sayesinde bende çalışıyor ama sende çalışmıyor dönemi biter. Artık temel fikri çizdiğimize göre isimleri de daha rahat oturtabiliriz. Dockerfile, bir konteynerin nasıl oluşturulacağını anlatan tarif defteridir. Image, bu tarifin uygulanmış halidir. Container, image'in çalışan versiyonudur. Docker Engine, tüm bunları yöneten altyapıdır. Docker Hub ise başkalarının hazırladığı tariflerin olduğu büyük bir kütüphanedir. Şimdi çok küçük bir örnek üzerinden ilerleyelim. Elimizde tek satırlık bir Python dosyası olsun, içinde sadece "Docker çalışıyor" yazdırsın. Bunun için bir Dockerfile hazırladığımızda Python 3.10'lu bir dünya aç, dosyayı içine koy, çalıştırırken python app.py komutunu başlat deriz. Terminalde docker build ve docker run komutlarını verdiğimizde uygulama her yerde aynı şekilde çalışır. İster Windows olsun, ister Mac olsun fark etmez. Peki Docker neden bu kadar önemli? Çünkü projeleri taşımayı basitleştirir, ekipte herkes aynı ortamı kullanır, sunucuya deploy etmek çok daha güvenilir hale gelir, mikroservis gibi modern mimarilerin kapısını açar ve en önemlisi uygulamanın çalışması için gereken ortam ne olursa olsun tutarlı bir şekilde tekrar edilebilir hale gelir. Özetle Docker, uygulamayı bağımlılıklarıyla birlikte kutuya koyar ve her yerde aynı şekilde çalışmasını sağlar. Image tarif gibidir, container bu tarifin çalışan halidir. Her container izole bir evren gibi davranır. İlk bakışta karmaşık görünse de aslında çok sade bir düşünceden doğar. İstersen sonraki videoda Docker Compose, volume mantığı, port yönlendirme gibi konuları da aynı sakinlikle adım adım inceleyebiliriz.